Sen yurtta.
Esenyurt'ta oturuyorsun.
Ha.
E buraya niye geldin?
Ne yapayım abi? Merdivene geliyorum, şişe alıyorum.
Kiminle geldin sen buraya?
Tek geliyorum abi.
Ne yapıyorsun burada şimdi?
Bunları alıyorum.
He?
Bunları alıyorum, şişeleri alıyorum.
Orada ekmek mi yiyorsun sen?
Alıyorum abi.
He?
Ha.
Kim var yanında, kocan falan?
Yok abi, ben tek geliyorum.
Tamam.
Yetim yok. Bunları alıyorum.
Şimdi geç arabaya. Alıyoruz seni.
Abi kurban olayım.
Arabaya biniyorsunuz.
Gidiyorum abi ben.
Arabaya binmeniz lazım.
Ama şişelerimi almam lazım.
Tamam, bunları alırız.
Şişelerimi.
Tamam. Yo, şu önde otursun. Şurada. Az önce aldığımız dilencinin paraları ekmeklerin arasına koyduğu tespit edilmiştir.